Yukarıdaki verilere göre DEF açısının ölçüsü x kaç derecedir? İkizkenar üçgen AA, BB, A artı B artı 76 eşittir 180. Görüldüğü üzere A artı B artı x 180, x eşittir 76. Doğru cevap B seçeneği. Yukarıdaki verilere göre BAC açısının ölçüsü x kaç derecedir? İkizkenar üçgen AA, BB, 180 eksi 2A, 180 eksi 2B, toplamı 180, A artı B artı 54, 180, A artı B 126 derece, toplamı 180, x artı 180 eksi 2A, 180 eksi 2B, 180, x 2 A artı B eksi 180, 2 katı 252 eksi 180, 72 derece. Doğru cevap A seçeneği. Yukarıdaki verilere göre C açısının ölçüsü eksi B açısının ölçüsü farkı kaç derecedir? A, A diyelim, X, Y diyelim. İki iç açının ölçüsü toplamı 75. A artı X 75. 2A artı X artı Y 180. A yerine 75 eksi X yazalım. Artı X artı Y 180. 150 eksi 2x artı X artı Y 180. Y eksi X 30 derece. Doğru cevap C seçeneği. Yukarıdaki verilere göre ACB açısının ölçüsü x kaç derecedir? X, ikizkenar üçgen x, iki iç açının ölçüsü toplamı bir dış açıya eşit 2x. 2x toplamı 180, 3x artı 84, 180, 3x, 96, x eşittir 32 derece. Doğru cevap E seçeneği. Yukarıdaki verilere göre BAC açısının ölçüsü x kaç derecedir? A diyelim, ikizkenar üçgen verilmiş. A artı 24, A. 3A artı 24 eşittir 180. 3A 156, A eşittir 52 derece. A 52 derece. Görüldüğü üzere x artı 24, 52, x 52 eksi 24, x eşittir 28 derece. Doğru cevap D seçeneği. Buna göre ABC açısının ölçüsü x kaç derecedir? İkizkenar üçgen x, iki iç açının ölçüsü toplamı bir dış açı eşit 2x. İkizkenar 2x, ikisinin toplamı 3x, 3x, ikisinin toplamı 4x, 96, x eşittir 24 derece. Doğru cevap D seçeneği. Yukarıdaki verilere göre x kaç derecedir? AA, BB. İkisinin toplamı 180. A artı B 90 derece. Paralel çizelim. İç tersten A, iç tersten B, X, A artı B 90 derece. Doğru cevap B seçeneği. Buna göre ABD açısının ölçüsü x kaç derecedir? AA, BB toplamı 180 eşittir 180, A artı B 90 derece, 90 derece, 90, 30, 60 derece. X 180 eksi 60, 120 derece. Doğru cevap D seçeneği. Buna göre EDC açısının ölçüsü x kaç derecedir? Açıortay AA. İki iç açının toplamı bir dış açı eşit. X artı A, X artı A. İki açının toplamı bir dış açı eşit. 2x artı A, 90 artı A. 2x eşittir 90, x eşittir 45 derece. Doğru cevap C seçeneği. BCE noktaları doğrusal olduğuna göre DCE açısının ölçüsü x kaç derecedir? 60 derece ikizkenar üçgen, 60 60 eşkenar üçgen olur. Tepe açısı 40 derece, taban açıları 70 derece, 70 derece. Tamamı 180 derece, x 180 eksi 60 artı 70 130, x eşittir 50 derece. Doğru cevap B seçeneği. Yukarıdaki verilere göre ABC açısının ölçüsü x kaç derecedir? 40 derece, 80 derece, 40 derece olur. Eşit, eşit olur, x olur. Toplamı 180, 2x artı 80, 180, 2x 100, x 50 derece. Doğru cevap A seçeneği. Yukarıdaki verilere göre BAC açısının ölçüsü x kaç derecedir? Alfa diyelim 110, 70 eksi alfa olur. Topladığımızda 70 derece. İkizkenar üçgen 70, 140, x eşittir 40 derece. Doğru cevap E seçeneği.